Dünya Trendlerine hepiniz hoş geldiniz. Yeni bölümle karşınızdayım. Daha doğrusu ilk bölümle karşınızdayım. Ben Aykut Balcı. Herkese merhaba. Bir tanışma bölümü olacak bu aslında ama direkt de konuya gireceğiz. Bugün ilginç bir konu seçtim sizlere. Koronavirüsünden konuşacağız. Aslında İlk bölümde dünya trendlerinde son dönem içerisinde çok fazla popüler olan, trend olan e-scooterlardan bahsedecektim ama bunu ikinci bölüme saklıyoruz. Önümüzdeki bölümde e-scooterlardan bahsedeceğiz. Son dönemde Türkiye'de de çok fazla popüler. Böyle İstanbul'da, büyük şehirlerde, sanırım İzmir'de de var. İstanbul'da, İzmir'de böyle sokaklarda, caddelerde görüyorsunuzdur mutlaka. Bu nedir diye merak ediyorsunuz. Dünyanın birçok metropolünde şu anda popüler olmuş durumda. Hatta geçtiğimiz günlerde İstanbul'da bir kaza gerçekleşti, ölümlü bir kaza gerçekleşti ve ondan sonra da yine tartışılmaya başlandı. Güvenli mi, güvenli değil mi? İşte gelecek podcast'te bunu konuşacağız ama daha öncelikli bir konumuz var. Ne var? Koronavirüsü var. Bu konu hakkında biraz konuşmak istiyorum. Yaklaşık 2 aydır Almanya'dayım ve bugün marketlere gittiğimde şu ufak hani elimizi temizlememiz için gerekli olan dezenfekte sularından vardır ya, onlardan inanabilirsiniz 7-8 market gezdim ve kalmamış durumda ve inanılmaz bir panik var şu anda Almanya'da. Cumartesi günü, yani hafta sonu marketlerde yiyecek bile kalmadı. İnsanlar dışarı çıkmaya korkuyorlar. Almanya dışında dünyanın her yerine sıçramış durumda. İşte bu bölümde koronavirüsünü konuşacağız. Neler yapmamız gerekiyor ve nasıl önlemler almamız gerekiyor? İstanbul Üniversitesi koronavirüsüyle ilgili bir kitapçık yayınladı ve bizi bilgilendirdi. Bu bilgileri de sizinle paylaşmak istiyorum. Teknolojiden spora, bilimden sanata, daha çok yenilikleri konuşacağımız Dünya Trendleri koronavirüsüyle başlıyor. Peki koronavirüsüyle ilgili son dönem içerisinde çok fazla haber karşınıza çıkıyor. Hem internette hem televizyonda, radyolarda, hemen hemen her yerde, özellikle Twitter'da çok fazla haber görüyoruz. Ve Çin'de başladı biliyorsunuz koronavirüsü salgını ve Avrupa'da da giderek yayılmaya devam ediyor. Ve ilginç şeyler de oluyor gerçekten. Hastalık korkusu diplomatik teamülleri de vurmuş durumda. Salgın konusunda önlemini alan Alman İçişleri Bakanı geçtiğimiz günlerde Horst Seehofer, umarım doğru okumuşumdur, Başbakanlıkta düzenlenen uyum zirvesinde Başbakan Angela Merkel'in elini sıkmamış ve önümüzdeki günler içerisinde kimsenin elini sıkmayacağım diye de bir açıklama yapmış. Angela Merkel de saygı duymuş bu duruma ve böyle bir durum var. Bir kere en önemli olan şey kimsenin elini sıkmayın. Gerçekten bu böyle. Elden ele yayıldığı için virüsün en önemli özelliği bu.
Elden ele yayıldığı için elinizi sürekli temiz tutmanız gerekiyor, yıkamanız gerekiyor. Bu çok önemli. Koronavirüsün Avrupa'da en çok etkilendiği ülkelerden biri de Fransa biliyorsunuz. İtalya ile birlikte Fransa diyelim. Fransa'da da dünyanın en çok ziyaret edilen müzelerinden biri olan Louvre Müzesi kapılarını açmıyor. Niye açmıyor? Çünkü sağlıklarından endişe eden müze görevlileri çalışmayı reddetmiş durumdalar. Biliyorsunuz kapalı yerlerden uzak durmanız gerekiyor ve bu hastalığın en büyük tehlikelerinden biri özellikle mümkün olduğunca bugünlerde dışarı çıkmamaya özen göstermek gerekiyor. Nasıl yapacağız bunu bilmiyorum ama evden mi çalışmak lazım artık? Mesela önümüzdeki günlerde yaklaşık bir ay sonra Almanya'dan Türkiye'ye bir seyahat gerçekleştireceğim ve havalimanında ne yapacağımız konusunda en ufak bir fikrim yok ve çocuklarla gerçekleştireceğiz bunu. Özellikle sosyal medyada gördüğüm kadarıyla elinizi mutlaka temizleyin, maske takın ve mutlaka elinizi yıkayın, sıcak suyla yıkayın, 30 saniyeden fazla yıkayın gibi gibi önlemler, uyarılarla karşılaşıyorum. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Biliyorsunuz Türk Hava Yolları ve Pegasus'ta bazı ülkelerle uçuşları iptal etti ve iptal edilen uçuşların biletlerini de sanırım iade ettiler. Bu bir çözüm mü bilmiyorum. Sağlık Bakanı da bir açıklama yaptı. Önümüzdeki günler içerisinde koronavirüsüyle ilgili biz de burada vakalar görebiliriz. Şu ana kadar görmedik ülkemizde ama görmeyeceğiz anlamına gelmez dedi. Bunun için önlemlerimiz var ama bazı sağlık merkezleri, bazı sağlık çalışanları da yeterli önlemin olmadığını iddia ediyor. Böyle bir iddia var. Önümüzdeki günler içerisinde göreceğiz. Aman diyorum gelmesin tabii ki ülkemize de, gelirse de bizi çok zor günler bekliyor diyebiliriz. Çünkü birazcık hijyen konusunda çok dikkat etmiyoruz diye düşünüyorum. Ama özellikle haberlere baktığımda metrolarda, Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de hijyen konusunda 2 kat daha fazla önlem alınmış durumda. Özellikle otobüslerde toplu taşıma kullananlar tuttuğunuz yerlere çok dikkat edin ve mutlaka eliniz temiz olsun. Eldiven diyorlar bazen de, hani eldiven kullansak, eldiven de işe yaramıyormuş gerçekten. Bu arada maske stoklarının da Almanya'da tükendiğini söyleyelim ve hatta Çin'de de tabii ki tükendiğini biliyoruz. Türkiye'den çok fazla Çin'e maske gidiyor ve hatta bir arkadaşım <laughs> bu krizi fırsata çevirmek istediğini söyledi ve geçtiğimiz günlerde beni aradı ve Almanya'da maske bulabilir miyiz dedi bana. Neden dedim, maske ne yapacaksın sen? Çin'e yollayacağız abi dedi. <laughs> Çin'e yollayacağız. Ama maalesef ki Almanya'da da şu an maske krizi yaşanıyor ve dediğim gibi bu dezenfekte sularından da bulmak imkansız gibi bir şey. En güzeli eski usul 30 derece sıcak suyla yıkayacağız. Daha doğrusu 30 saniye sıcak suyla yıkayacağız elimizi. Güzel bir şekilde sabunlayacağız. Sosyal medya üzerinden Sağlık Bakanlığı, Almanya'daki Sağlık Bakanlığı elin nasıl yıkanması konusunda da bir bilgilendirme videosu yayınladı. Ve aynısını sanırım bizim Sağlık Bakanlığı da yayınladı. Böyle bir kamu spotu şeklinde bir video gördüm diye hatırlıyorum. Peki koronavirüsün Avrupa'da en çok etkilendiği ülkelerden biri Fransa dedik, İtalya dedik, Almanya dedik. Danimarka'ya sıçradığını biliyoruz. Daha çok Güney Kore'den gelenler yüzünden oraya sıçradığını biliyoruz. Şimdi koronavirüs nedeniyle kruvaziyer şirketler Uzak Doğu turlarını da iptal etmeye başladılar. Ve Uzak Doğu yerine şöyle bir karar almışlar. Şirketlerin yeni güzergahları Karadeniz olmuş ve İstanbul'dan yola çıkacak olan dev yolcu gemileri önce Sinop limanına uğrayacaklarmış. Ardından Trabzon ve Gürcistan'da Batum limanına yanaşacaklarmış. İşte bazen böyle krizler fırsata çevrilebiliyor. Bu bizim işimize yaramış gözüküyor turizm açısından. Güzel olabilir. Az önce de dediğim gibi umarım bu virüs hiç ülkemize uğramaz. Böyle gelir geçer gider ve önümüzdeki günler içerisinde de zaten Çin'in virüse çare bulmayla ilgili çok fazla ilerleme kaydedeceği yönünde bilgiler var. Hatta ilerleme kaydettiği yönünde bilgiler var. Belki o zamana kadar da her şey çözülmüş olabilir. Şimdi Çin'de ortaya çıkan koronavirüsün yayıldığı ülkelerin başında gelen Japonya'da salgın endişesiyle birçok futbol maçının ertelendiğini biliyoruz. Ve diğer yandan biliyorsunuz 2020 yaz olimpiyatları gerçekleşecek Japonya'da. Umarız biz de orada oluruz, hazır bir şekilde yerimizi alırız ama onun da iptal edilme ihtimali gündeme gelmiş durumda. Kaç tane maç ertelenmiş durumda Japonya'da? Bakıyorum 94 karşılaşma ertelenmiş ve yaklaşık bir ay boyunca, 15-20 gün boyunca 1. 2. ve 3. liglerde Japonya Ligi kupası da dahil bu maçlar gerçekleşmeyecek. Profesör Doktor Osman Müftüoğlu bir açıklama yaptı. Çin'in Wuhan kentinden dünyaya yayılan koronavirüs salgını ile ilgili yeni gelişmeleri paylaştı. Yani bunun bir çaresi yok mu? Onu merak ediyoruz değil mi açıkçası? Çare var mı yok mu? Nasıl geçecek bu? Bir de şöyle bir durum var. Diğer virüsler, yani daha önce çıkan virüslerden öldürme oranının daha az olduğunu, %2'lerde olduğunu söylüyor uzmanlar. Ama buna rağmen yayılma hızı çok daha fazla karşımıza çıktı. Burada herhalde Çin'in faktörü çok daha fazla olabilir. Peki Osman Müftüoğlu koronavirüs aşısının 90 gün içinde kullanıma hazır olabileceğini belirtmiş. Peki ne yapmamız gerekiyor? Onlar hakkında da bilgi vermiş. Birazdan İstanbul Üniversitesi'nin hazırladığı, koronavirüsü ile ilgili hazırladığı kılavuz kitapçığından, internet üzerinden de bunu bulabilirsiniz. O bilgileri sizinle paylaşacağım ama öncesinde el temizliği en etkili hijyenik yaklaşımlardan biri diyor Müftüoğlu. Koronavirüs korkusu konunun önemini bir defa daha gündeme getirdi diyor ve hatırlatıyor. Elleri sık sık temizlemek ve bu işi 1-2 saat aralıklarla tekrarlamak bugünlerde çok ama çok önemli ve çok mantıklı diyor. Ve ellerimizi 1-2 saatte bir yıkamamız gerekiyor. Tavsiyesi de şuymuş: ellerinizi en az 30 saniye, mümkünse bileklerinizden bile değil dirseklerinizden itibaren bol suyla iyice ovalayarak yıkamanız ve el temizliği meselesini daima gündemde tutmanızdır diyor. Hemen şimdi tutmak deyince o metrobüsteki tutacaklar aklıma geldi. Normal şartlarda orayı tutmak imkansız, inanılmaz hijyenik olmuyor, pis oluyor. Şimdi şu anda metrobüste eğer bizi dinleyenler varsa nereye tutunuyorlar acaba, çok merak ettim. <laughs> Peki metrobüs demişken, motorlu taşıtlar demişken MotoGP Dünya Şampiyonası'nın Katar'da düzenlenmesi planlanan 2020 sezonu açılış etabını yeni tip koronavirüs nedeniyle iptal edildiğini bildirdi. MotoGP de iptal oldu ve biliyorsunuz İtalya'da Görevimiz Tehlike filmi çekiliyordu. Bu serinin 7. filmi gerçekleşiyordu. İtalya'da yapılacak olan çekimler koronavirüs endişesiyle iptal edildi ve salgının en çok vurduğu bölgelerden birinde bulunan Milano'nun meşhur moda haftası da iptal edildi. Armani defilesi, daha doğrusu iptal edilmedi. Armani defilesi seyircisiz gerçekleşti. Euroleague'de de maçlar seyircisiz oynanması gündemde. İtalya'da sanırım iptal olan maçlar var ve önümüzdeki günler içerisinde umarız çare bulunur en kısa zamanda ve bundan kurtuluruz yani. Avrupa'yı şu anda sarmış durumda. Herkes panik halinde. Ne yapacağını bilmiyor kimse. Özellikle Almanya'da günden güne koronavirüsüyle ilgili, daha doğrusu saniye saniye koronavirüsüyle ilgili haberler paylaşılıyor. Ve bir harita çıkartıldı. Hemen hemen her eyalette koronavirüsü vakası görüldü. İyileşenler var. Hastaneye yatıp iyileşenler ve hastaneden çıkanlar var. İyileşme aşamasında olanlar var. Ve bu eyaletlerde, koronavirüsünün görüldüğü eyaletlerde açık havada yapılan bütün etkinlikler iptal edilmiş durumda. Bizim için de önemli bir dipnot bu. Peki Bloomberg bir açıklama yaptı. Dünyanın en zengin 500 insanının borsaları olumsuz yönde etkileyen yeni tür koronavirüs salgını nedeniyle bir haftada 444 milyar dolar kaybettiğini belirtti. İnanılmaz gerçekten. 444 milyar dolar. Kimler peki? Dünyanın en zenginleri sıralamasında 25. sırada bulunan Tesla CEO'su Elon Musk, şirketin hisselerinin değer kaybetmesi nedeniyle bir haftada 9 milyar dolar kaybetmiş. İnanabiliyor musunuz? Facebook kurucusu Mark Zuckerberg de 6,5 milyar dolar zarar, virüs nedeniyle zarar etmiş. Peki koronavirüs salgınının yoğun olarak görüldüğü yerlerden biri olan İtalya demiştik ve İtalya'da futbol maçları da etkilenmiş durumda. Juventus Inter maçı dahil olmak üzere 5 karşılaşma ertelendi ve ertelenen maçların da önümüzdeki günler içerisinde yine seyircisiz oynanması gündemde. Devam ediyoruz. Haberler çok koronavirüsü ile ilgili. Dünya trendlerinde ben Aykut Balcı ile Bu ilk bölümle birlikte koronavirüsünü ayırdık ve birazdan koronavirüsüyle ilgili neler yapmamız gerektiği konusunda bilgileri de paylaşacağım. Peki, koronavirüsü salgınının kontrol altına almak için mücadele eden Çin, biliyorsunuz orada çok fazla ölümlü vaka gerçekleşti ve hastalığa yakalandığını söyleyerek kendini ihbar eden ve hastaneye başvurarak bunu kanıtlayan kişilere 10.000 yuan, yaklaşık 8.700 lira para ödülü verecekmiş. Artık onlar da ne yapacaklarını şaşırdılar. Parayla teşvik etmeye çalışıyorlar kendi halklarını. Peki Çin'de salgının ilk görüldüğü Hubei eyaletine bağlı olan, bunu umarım doğru okuyorumdur, Yangjiang kentinde semptomlarını rapor etmek konusunda halkı teşvik etmek isteyen sağlık otoriteleri böyle bir ödül sistemine başvurmuşlar ve önümüzdeki günler içerisinde eğer kendilerini ihbar ederlerse ödülü almaya hak kazanacaklar. Peki İstanbul Üniversitesi neler yapabiliriz konusunda bu virüsle ilgili bir bilgilendirme kılavuzu yayınladı. Bunu sosyal medya üzerinden ya da internet üzerinden bulabilirsiniz. Mutlaka indirin, okuyun, bakın. Koronavirüsü hakkında birçok bilgiyi bulma şansınız var ve hastalıkla ilgili çok sık sorulan sorular, yani sıkça sorulan sorularla ilgili bir bölüm hazırlamışlar ve belki sizin de kafanızda olan sorulara yanıt verebiliriz. Mesela ülkemizde koronavirüsü vakası var mı? Hayır, ülkemizde 2 Mart 2020 itibariyle yeni koronavirüs hastalığı vakası henüz saptanmamış. Ama az önce de söylediğim gibi Sağlık Bakanımız açıklandı. Bu ülkemizde görülmeyeceği anlamına gelmez dedi. Çünkü Irak, İran, İtalya buralarla uçuşları durdurduk ama önümüzdeki günler içerisinde buralardan gelen kişilerin bu hastalığa yakalanma riskleri var. Neden var? Çünkü bulaşma yolları neler? Kaç günde bu kuluçka dönemi diye bir şey var değil mi? Kaç günde bu kuluçka dönemi var? Bu da bilinmiyor kuluçka dönemi. Mesela bir hafta önce İtalya'dan biri geldiyse 20 gün sonra bu hastalığa yakalanabilir. Böyle bir riski var. Peki bulaşma yolları nelerdir diye soralım. Kendi kendimize bunu soralım ve şu ana kadar hastalığın bulaşma yolunun damlacık yoluyla olduğu bildirilmişti ve daha doğrusu böyle bildirildi. Hasta kişiyle 1 metreden yakın temas, kirli ellerin yüze ve göze sürülmesiyle bulaşıyor. Şimdi hasta kişiyle yakın temas, bunu ne yapacağız? Bu bilemeyiz karşımızdaki kişinin hasta olup olmadığını ama dediğim gibi az önce de söylediğim gibi el temasından uzaklaşmamız gerekiyor. Mümkün olduğu kadar o Alman bakanın yaptığı gibi kimseyle tokalaşmayın bu aralar bence. Bence bu aralar kimseyle tokalaşmayın ve yüz yüze, yüze ve göze sürmesi, onu biz çok yaparız böyle kafamızı tokuştururuz, yanağımızı tokuştururuz, öpmesek de onu da yapmayacağız. Böyle kafamızı sallayacağız Uzaktan. Virüsün az önce de söylediğim gibi kuluçka süresiyle ilgili bilgiler sınırlı ve 27 güne kadar uzayabiliyor. Virüsün dış ortamda canlı kalma süresi de net olarak bilinmiyor. Çin veya diğer riskli ülkelerden gelen kargolar ve bunlardan hastalık bulaşabilir mi? Bu son dönem içerisinde çok fazla sorulan sorulardan biri. Özellikle Çin'den, AliExpress'ten, diğer sitelerden çok fazla böyle ucuza bir şeyler alıyoruz. Gerçi son dönem içerisinde vergiler çok fazla arttı ama yine de Türkiye'den daha uyguna gelen şeyler olabiliyor. Peki genel olarak bu virüsler cansız yüzeylerde oldukça kısa süre canlı kalabildikleri için paket veya kargo ile bulaşma olması beklenmiyor demiş İstanbul Üniversitesi ve Dünya Sağlık Örgütü'nün de bu konuda kısıtlaması yok ve ama dış ortamdan gelen her paket açıldıktan sonra eller yıkanmalıdır diye ekliyorlar. Peki eller yıkanacak. O bir kere o cepte, her 1-2 saatte bir elleri yıkayacağız. Eğer Türkiye'de bulabiliyorsanız şu dezenfekte sularından, ondan mutlaka masanızın yanına koyun ya da cebinize atın bir tane. Ve Almanya'da yok şu anda. Yani benden söylemesi, Almanya'da gelecekseniz, Avrupa'ya gelecekseniz mutlaka yanınızda olsun. Peki hangi durumlarda enfeksiyondan şüphelenmemiz gerekiyor? Bak bu çok önemli. Ateş ve ani başlangıçlı solunum yolu hastalığı belirtileri, öksürük, solunum sıkıntısı ve bunun gibi şeyler olursa, böyle şeyler bulunan kişilerde belirtilerin başlamasından önceki 14 gün içinde Çin'e ve hastalık yayılımının devam ettiği diğer ülkelere, nereleri var? İran var, Singapur var, Tayland var, Japonya var, Hong Kong var, Güney Kore var. Seyahat öyküsü varsa veya kanıtlı, şüpheli koronavirüs hastasıyla teması varsa hemen diğer kişilerden ayrı bir alana alınması gerekiyor. Maske kullanması sağlanması gerekiyor ve İl Sağlık Müdürlüğü ile iletişime geçmeniz gerekiyor. Şimdi İran'dan, Singapur'dan, Tayland'dan, Japonya'dan, Hong Kong'dan, Güney Kore'den, oh, acayip çoğalmış durumda. İtalya'dan, Fransa'dan, Almanya'yı da dahil edebiliriz. Danimarka'yı dahil edebiliriz ve bu ülkelerden gelen birileriyle bir temasınız olduysa ve sonrasında maske kullanmadıysanız ve aynı zamanda dediğim gibi 14 gün içinde belirtiler başladıysa hemen bir sağlık kuruluşuna gitmekte yarar var. Şimdi rakamlardan çok fazla bahsetmeyeceğim size çünkü rakamlar günden güne değişiyor ama Çin'de çok ciddi rakamlara ulaştı ölenlerin sayısı. Salgına hazır mıyız? İşte hazırlanıyoruz şu anda, bilgi ediniyoruz. Önümüzdeki günler içerisinde Sağlık Bakanlığı'nın da çok fazla çalışması olacak diye düşünüyorum bu konuyla ilgili. Enfeksiyonun yaygın belirtileri ateş, öksürük, nezle benzeri belirtiler ve solunum güçlüğü şeklinde. Bunu bir kez daha belirtelim. Ciddi vakalarda ağır alt solunum yolu enfeksiyonu, solunum yetmezliği, böbrek yetmezliği ve ölüm gelişebilir diyor uzmanlar. Hastaların %80'inde hastalık hafif seyrediyormuş. Yaş aralığına bakalım, hangi yaş aralığında daha fazla görülüyor?
80 yaşın üzerindeki hastalardaki ölüm oranı %14.8'miş ve 70-79 yaş aralığındaki hastalarda %8 iken 10-40 yaş arasındaki ölüm oranı %0.2'yi bulmuş ve 10 yaşın altındaki çocuk hastalarda da hiç ölüm kaydedilmemiş. Daha çok yaşlıları yakalıyor herhalde, öyle gözüküyor. Peki çok fazla istatistik vermeyeceğim ve koronavirüsü için etkili bir tedavi var mı? Nasıl tedavi ediliyor? Hastalığa özgü olarak geliştirilmiş henüz bir ilaç yok. Maalesef yok ama dediğim gibi 90 gün içinde Profesör Müftüoğlu'nun söylediği gibi Çin'in bu hastalıkla ilgili bir şeyler çıkartması bekleniyor. Yine haber sitelerinden baktığım kadarıyla Çin'de de bir takım gelişmeler var ama henüz bunun aşısını, ilacını bulup bulmadıkları yönünde bir açıklama yapmış durumda değiller. Hastanın genel durumuna göre destek tedavisi uygulanmalıdır demiş İstanbul Üniversitesi ve benzer virüslere karşı etkili olan bazı ilaçların yeni koronavirüs üzerinde de etkili olduğunu gösteren çalışmalar olmakla birlikte özgül tedavi için de araştırmalar az önce de söylediğim gibi sürmektedir deniyor. Peki aşısı var mı? Yok. Hayır yok şu anda. Korunma önlemleri neler? Akut solunum yolu enfeksiyonlarının bulaşma riskini azaltmak için alınması gereken önlemler geçerlidir deniyor. Dediğim gibi el temizliğine çok dikkat ediyoruz. Eller en az 30 saniye boyunca sabun ve suyla yıkanacak. Sabun ve suyun olmadığı durumlarda alkol bazlı, o hani şu anda Almanya'da bulamadığımız alkol bazlı el antiseptiğini kullanacağız. Antiseptik veya antibakteriyel içeren sabun kullanmaya gerek yokmuş. Bu konuda normal sabunun yeterli olduğunu söylüyor uzmanlar ve eller yıkanmadan ağız, burun ve gözlerle temas yapılmaması gerekiyor. Gözlere temas etmememiz gerekiyor ve hasta insanlarla, ki bunu nasıl bileceğiz bilmiyorum. Hasta insanlarla, daha doğrusu normal bir hastalık da olabilir bu. Hasta insanlarla temastan kaçınacağız ve mümkünse en az 1 metre uzakta bulunacağız. Peki hasta insanlarla veya çevreleriyle doğrudan temas ettikten sonra eller yıkanmalı, ortak kullanılan nesneler ve yüzeyler dezenfekte edilmeli, havlu gibi kişisel eşyalar ortak kullanılmamalı diyor. Eyvah eyvah. Yine metrobüs aklıma geliyor arkadaşlar. Metrobüste gidenler ya da otobüste, toplu taşımada gidenler mutlaka metrobüsten, toplu taşımadan indikten sonra ellerinizi yıkayın. Dediğim gibi kağıt havlu kullanacağız artık. Normal havlu kullanmayacağız. Nesneler, yüzeyler dezenfekte edilmesi gerekiyor ve maske kullanmak belki de gerekiyor. Hastaların yoğun olarak bulunması nedeniyle mümkünse sağlık merkezlerine gidilmemeli diyor. Eyvah, hasta da olmamamız gerekiyor bu dönem içerisinde. Öksürme veya hapşırma sırasında burun ve ağız Tek kullanımlık kağıt mendille örtülmelidir demiş. Çiğ veya az pişmiş hayvan ürünleri yemekten kaçınıyoruz. İyi pişmiş yiyecekler tercih ediyoruz ve seyahat sonrası 14 gün içinde herhangi bir solunum yolu semptomu olursa maske takılarak en yakın sağlık kuruluşuna başvurmamız gerekiyor. Şimdi ben yaklaşık bir 30 gün sonra Türkiye'ye dönüş yapacağım ve gerçekten zor bir yolculuk olacak. Nasıl seyahat edeceğimiz konusunda birçok bilgi aldık buradan ama yine de insan tedirgin oluyor. Uçakta, havalimanında, kapalı yerlerde mutlaka önlem almak gerekiyor. Peki umarım bu bilgiler sizin için yararlı oldu. Dünya trendlerinde bu ilk bölümde koronavirüsünü konuştuk ve dünya üzerinde koronavirüsüyle ilgili neler oldu, neler yapılıyor. İstanbul Üniversitesi'nin yayınlamış olduğu bu kılavuzu paylaştım sizlerle ve internet üzerinden mutlaka bunu edinin ve bilmeyenlere de paylaşın. Onlar da bilgilensinler. Önümüzdeki günler içerisinde umarım bu koronavirüsünden kurtulacağız ve dünya rahat bir nefes alacak. Ve ilginç bir haber var. Rahat bir nefes demişken NASA geçtiğimiz günler içerisinde bir rapor yayınladı ve Çin'in atmosferinin koronavirüsü nedeniyle temizlendiğini açıkladı. Uydudan fotoğrafını çekiyorlar, Çin haritasına bakıyorlar, önceki sonraki yapıyorlar. Ocak ayının başı ve Şubat ayının sonları ve koronavirüsü sayesinde atmosferdeki gazların azaldığı ortaya çıkıyor. Neden? Çünkü insanlar zaten dışarı çıkmıyorlar ve havayı solumuyorlar ve egzoz gazı yok ve çevre açısından da olumlu bir yön olarak bunu söyleyebiliriz. Peki, dünya trendlerinde ilk bölümün sonuna geliyoruz. Umarım güzel, doyurucu bilgiler aldınız. Ben Aykut Balcı, keyifli bilgiler aldınız. @aykut_balcı Twitter üzerinden ya da Instagram üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümde, yeni bölümde dünya trendlerinde e-scooterlardan bahsedeceğiz. Son dönemin trendlerinden biri. Gerçekten yine doyurucu bilgiler vereceğimi düşünüyorum sizlere. Teknolojiden spora, bilimden sanata, gelecekle ilgili her şeyi konuşacağız burada ve tabii ki podcast'in başında da söylediğim gibi zaman zaman konuyla ilgili uzman konuklarımız da olacak. Onlardan çok çok güzel bilgiler alacağız, doyurucu bilgiler alacağız. Umarım siz de keyif alacaksınız. Dünya Trendleri Podcast'in ilk bölümünün sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.